Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Bugün hindi yumurtalarımızı artık şeye alacağız. Çıkıma. Dedim bir gösterim. Vakit geldi arkadaşlar. üç beş gün kaldı, inşallah çıkım alırız diye umut ediyorum. Civciv ünitemize doğru gidiyoruz. Hayvanlarımızın bütün işlerini yaptım. Her gün vlog çekmek de olmaz. Bugünkü vlogumuz kaldı yani, çekmedim. Başka bir gün inşallah tekrardan çekeceğiz. Nasip kısmet. Çok şükür hayvanlarımız iyi ve sağlıklılar. Şimdi içeri girip hindi yumurtalarımızı çıkıma alalım. Kuluçka makinemizi yavaş yavaş artık hazırlamamız lazım değil mi çıkıma? O yüzden öncelikle makinemizi bir durdurmamız lazım arkadaşlar. Hadi bismillah, lambaları yakalım. Kapımızı açalım. <laughs> Bu arada serama yumurtaları da vardı biliyorsunuz. Serama dedim de yani koşamo onu kırması seramalar arkadaşlar. Koşamo kırması serama. Da dolu değil muhtemelen. Tekrardan şimdi kontrol edeceğim sizlerle birlikte. Şöyle şunu bir çıkartalım. Zaten bunu şimdi manuele alacağız. Yani yapacak da bir şey yok. Neydi? Şöyle yere koyalım. Hemen ışığımızı kapatalım. Telefonun ışığını açalım arkadaşlar. Ya şöyle bir şey var. Yani sandığımdan çok çok az bir verim aldım. Keşke daha iyi bir çıkım alsaydık. Ne bileyim, bakalım bunların da çıkacak olacak mı? <laughs> Çünkü yumurtalar hiç hayra alamet değil arkadaşlar. Şöyle sizin için şöyle koyacağım ki böyle birlikte bakalım. Aynen hemen hemen bu dolu gibi. Bunu koyalım. Şu kapıyı da kapatsak iyi olur. Çok ışık geliyor, anlamıyoruz. Heh. Hey gidiyor. Bu da dolu gibi. İnşallah doludur. Bu, bu da aynı şekilde. Ya çok sağlıklı olmayabilir. Biraz bana bu boş. Bu zaten boştu bakın. Yine boş arkadaşlar. Bunu kenara alalım. Dört tane hindi yumurtamız dolu. İki tanesi kesinlikle tam çok iyi gelişmiş yani. Gelişimlerine baktım da hava kesesi daha iyi oluşmuş. İkisinin ise hava kesesi çok net oluşamamış. Şimdi koşamolara bakacağım. Koşamoların ikisiler hep boş arkadaşlar. Hepsini çıkartacağım. Bir ihtimal olsun diye bırakmıştım ama koşamolar maalesef hepsi boş yumurtalar. Canımız sağ olsun. Demek ki serama horozu işe yaramadı. Yeni bir horoz deneyeceğiz koşamalarda. Dene de dene. Serama eşleyemiyor arkadaşlar, anlaşıldı. Eşleme yapamıyor. Üstüne atlarken birkaç kez gördük ama demek ki tutturamıyor veya da eşleme yapamıyor. O yüzden olmuyor. Dört tane <laughs> hindi yumurtamıza makinemiz çalışmaya başlayacak inşallah. Şöyle bir kunları şöyle yerleştirelim. Umarım en azından iki tane bile çıksa benim için yeterli olacak diye umut ediyorum arkadaş. İnşallah çıkarlar da <laughs> dört tane de olsa en azından ikisi çıksın ya.
Dualarımız o yönde. Umarım çıkar. Makinemizi de manuele aldık. Şu an artık dönmesine ihtiyacımız yok şu an tezgahın. Purek, Purek'e güvenim tam ama yumurtalara pek güvenmiyorum arkadaşlar. O kadar boş çıkmasından ardından bir de yolda gelirken de demek ki çok mu salladık artık, bir şeyler olmuş ki hava keseleri ikisinin tam böyle net oluşmamıştı ama ikisinin çok iyi oluşmuştu. İki tane civciv bekliyoruz o halde diyelim ve işlemimize başlayalım. Ayrıca burası geceleri soğuk oluyor. O yüzden makineyi çok zorlamamak adına içeriye su koyacağım. Birazcık su eklemesi yapacağım ki makineden daha kolay civciv çıksın. Şuna biraz su ekleyebiliriz. Hayvanlar susuz kalmasın kardeş. Bir bakayım. Yalnız bu su bilmiyorum ki net bir villaşlı suya benzer. Bundan koymayalım. Gidip şeyden alıp gelelim arkadaşlar. Kümesten. Hindi yumurtalarımızı koyduk, koymasına da umarım çıkar ya. Bayağı emek verdik. Koca makineye çalıştırdık. E, Google'yi biraz geç aldık. Şimdi büyük sultan makinemizde biliyorsunuz. Hindiler. Google'yi de çalıştırdım varsayılır. Zaten Google'yi de bıldırcınlara atacağız. Önce bir bıldırcın çıkımı almam lazım. Her makinemde genelde aldığım çoğu makinede önce bıldırcın çıkartırım arkadaşlar. Yani tesadüf değil. Ha, hiçbir şey tesadüf değildir. Şans değildir tabii ki. Denk geliyor böyle tam yeni bir makine alıyorum ya bıldırcın yumurtası gelir bir yerden ya da bizimkiler yumurtası alıyor, bir şeyler oluyor işte. Hayırlısı olsun. Sürümüz de genelde burada takılıyorlar. Bu ara. Ha aslanlarım. Karışık sürümün karışık güzel hayvanları. Şimdi içeri doğru girelim sizlerle birlikte. Şu suyu alalım, tekrar geri gidelim. Makineye su eklemesi yapacağım. Otomatik nozülü tabii ki çok iyi çalışıyor. Ancak biraz işini kolaylaştırmak istiyorum. Çünkü çok kuru bir ortam var orada arkadaşlar. Yaz değil. Bizim burası şu an çok sert bir soğuğa sahip olduğu için uzun deremiz ne kadar iliman geçse de içeride bu civciv ünitesi, ünitemizde yani makineleri balkonda çalıştırıyormuş gibi oluyor şu an. Yazın öyle değildi de kışın öyle görüyorum çünkü bazen dalgalanmaları. Makinelerimiz çok akıllı Allah'tan. Yapay zekaları var da onun için güvenimiz tam. Çok şükür kendi kendilerini ayarlayabiliyorlar ama dediğim gibi destek olmak şart arkadaşlar şu an. Olmalıyım. Çünkü destek olmazsak nemde bir oynama söz konusu oluyor gün içerisinde. Birkaç da kez denk geldim. Çıkımda denk gelirse o oynama meselesi sıkıntı yaşayabiliriz. Bu da makinenin suçu değil, benim suçum olur arkadaşlar. Çünkü <laughs> kerataları çok zor şartlarda çalıştıracağım bu arada. <laughs> Gerçekten çok zor. Çok zor şartlarda çalışırlar bu arada. Çalışın bakalım. Bu kadar su yeter.
Şöyle yanına koyacağım, tamam mı arkadaşlar? Eh, koymak gerek. Şöyle bakalım arkadan sıkıştırabilecek miyiz? Ha. Şöyle arkada dursun. Ha. Şimdi süper oldu. <laughs> Hindilerimiz çıka dursun. Biz artık projemizi çalıştıralım tekrardan. İnşallah güzel bir çıkım bizi bekliyor olsun. Hadi aslanım çalış. Oh, çok şükür. Burayı manuelle aldım çünkü artık dönmesine gerek yok. Işığımızı kapadık. Projeye bıraktık artık gerisini. Gerisi projekte şu boş çıkan yumurtaları da, şunlar zaten hiç bozulmamıştır. Bunları hayvanlara yedireceğim, civcivlere şimdi. Hindi yumurtasını katiyen katiyen yedirmeyeceğim. Bunu hemen götürüyorum. Atacağız, patlatacağız ve zevk alacağım. Böyle hindi yumurtasını ise elimle patlatacağım. Aklımı yitireceğim sonra. Şimdi bakalım. Bakın çocuklar, size koşamo yumurtası. Yiyin. Yi. Yi. Tavuklarıma bayağı da böyle koşamo yumurtası vermemiştim ya. Yesinler onlar. Ben bu hindi yumurtası çok bozulmuştur muhtemelen. Bunu atacağım. Şu karşı taşları atıp bak ne kadar bozukmuş. Ya da şuraya atalım. Hadi bakayım. Patlaması hoşuma gidiyor. İnşallah bizi patlatmaz. Ya, nasıl da bozulmuş gördünüz mü? Dinozor yumurtası olmuş. Hindi yumurtası dönüşmüş, değişim geçirmiş. <laughs> Yeni ferikler o kadar hızlı büyüdü ki arkadaşlar, dışarıda gezmeleri daha iyi oluyor onların için. Hem ayak sağlığı için, hem vücut sağlığı için, sindirim sistemi için birçok sebebiye, sebebe neden olan şu açık gezme alanları aslında öneridir. Süs tavukçuluğunda çok az yapılır bu iş. O yüzden de mesela ölümler çok olur. Gezen tavuk daha bağışıklık sistemi güçlüdür ve geç ölür. Ama kafeste beslediğiniz hayvanlar maalesef ömürleri daha kısadır. Yani bir tavuk normalde sekiz yıl yaşıyorsa dışarıda gezen bir tavuk bazen on yıl, on bir ve on iki yılı gören tavuklar oluyor gezen tavuklarda. Ancak kafeslerdeki tavukların beş altı yılı geçti görünmüyor genelde. Yani ortalama altı yıl falan yaşayabiliyorlar en fazla. Ya çok geniş bir kafes alanı olacak ya da hayvanları bırakıp gezdirmeniz lazım. O da tabii sizin şeyinize bağlı artık. İnsi, insiviyatınız neyse işte ya. <laughs> Değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim. Hindi yumurtalarımız çıkarsa hindiler için nereye atacağız? Bir de o var bu işin içinde. Hindilere ben diyorum ki şuraya atayalım. Bazen de düşünüyorum buraya şimdi seramaları da düşünüyorum ben yaz sezonu için. Belki seramalar koyabiliriz. Seramalar için çok güzel olur çünkü tabii böyle güvercin yuvaları var ya, küçük küçük görüyorsunuz arkada. Buralara rahat rahat girer çıkar seramalar. Ama hindiler için orası çok olur. Ben hindilere burayı düşündüm. Tavşanların yerini. Çünkü tavşanlara burada farklı bir kafes almayı düşünüyorum içeride. Veya da bu tarafta tahta ahşap olacak altı ki daha rahat üretim yapabileyim diye hesap ettik.
Bakalım hele hayırlısı olsun da. Bura böyle biraz hindilere olur, daha iyi olur gibi geliyor. Çünkü ayrıca da hindileri ben burada bırakacağım. Yani geceleri kapısını bile kapatmayı düşünmüyorum. Gece gündüz burada takılacak hindiler. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Hindi aldık. Hindi çıkacak, cücük çıkacak. Yaza kadar da onlar büyüyecek inşallah. Ha yine olmadı. Bizim Ahmet'ten isterim bir de hindi. <laughs> Bu arada biliyorsunuz Ahmet'in tavukları artık bir çoban oldu arkadaşlar. Kendisi muhteşem bir çoban oldu. Güzel bir davarı var, koyunları var. Kendisine sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Kendisini çok seviyorum. Kucak dolu sevgiler. Yani kankam olur arkadaşlar. Haberiniz olsun. <laughs> Gidip onu da takip edebilirsiniz. Koyun severler, çobanlık izlemeyi sevenler, seven arkadaşlar için güzel bir kanal açtı. Kendine çoban olarak aşağıya linkini de bırakın. Reklama ihtiyacı yok da ben yine de söyleyeyim, belki aranızda bilmeyenler vardır. Ahmet'in tavukları artık koyun sürüsü bakıyor ve keyfi de çok yerinde. Merak etmeyin. Gidin ona destek olun arkadaşlar. <laughs> Hoşçakalın. Bay bay. Diğer videolarda görüşürüz. Ha ho. Hindi yumurtalarından hindi çıkamazsam haberin olsun, senden alırım hindileri ha. Yumurta isterim. <laughs> Görüşürüz.